Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde ilk makro kaydı adı altındaki dosyadaki bir önceki derste yapmış olduğumuz makro kaydını çalıştırmayı öğreneceğiz. Öncelikle makro kaydı olan dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde açıldı. Şimdi makro kaydı çalıştırmanın birden fazla birincisi sayfa ikiye geldim. Boş bir sayfadayım. A bir hücresine tıklayayım. Geliştiriciye geldim. Makrolara tıkladım arkadaşlar. Bakın burada seçili olan makroyu çalıştır diyorum ve bu şekilde makro kaydı birinci sayfada oluşturmuş olduğumuz kaydı ikinci sayfaya da getirmiş olduk arkadaşlar. Tekrardan başka boş bir sayfa açıyorum. Sayfa üç. Ee, makrolar, ilk makro kayıt, çalıştır dediğimde makro kaydı bu şekilde gelmiş oldu. Bununla beraber hızlı erişim araç çubuğuna da makro kaydımızı getirebiliriz arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Şuradan öncelikle hızlı erişim araç çubuğumu şöyle bir temizleyeyim. Çok fazla eklenti var. Evet. Şimdi bu kısımdayken arkadaşlar sağ tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Hızlı erişim araç çubuğunu şeridi özelleştir dedik arkadaşlar. Buradan hemen yanlış yere tıkladım. Sağ tıkladım. Hızlı erişim araç çubuğunu özelleştir dedik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hızlı erişim araç çubuğu özel, e, nesnelerim burada. Şimdi buradan popüler değil tüm makroları aldım. E, tüm komutları aldım ve buradan makrolara ait olan kısma geliyorum. Makroları görüntüle. Ekle dedim arkadaşlar. Buradan çıkmıyorum. Bir de arkadaşlar bir yöntem daha var. Hazırlamış olduğumuz makroyu direkt getirebiliriz. Bu da şu şekilde. Tüm komutlardan makroları seçtim. Burada görmüş olduğunuz ilk makro kayıt kısmına geldim. Ekle dedim. Şimdi bunu bir değiştirelim. Simgesini değiştirelim. Bize ait bir simge olsun. Buradan arkadaşlar istediğiniz simgeyi çağırabilirsiniz. Ben burada e, bir tablo yaptığım için şöyle bir simge istiyorum. Tamama bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi simge buraya eklenmiş oldu. Tamama bastım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinci kısımda hemen tekrardan boş bir sayfa açtım. E, makroları görüntüle dedim ve makroları görüntüle ekranı geldi. E, çalıştır dedim, makrom kaydoldu. Beşinci sayfaya geçtim arkadaşlar. Temiz bir sayfa açtım. Burada da görmüş olduğunuz gibi benim ilk makro kayıt adlı E, nesnem burada ve ikonuma tıkladığım zaman aynı şekilde makrom görüntülenmiş oldu. Sürekli olarak kullanmış olduğunuz makroları bu şekilde hızlı erişim araç çubuğuna eklerseniz daha rahat bir şekilde ulaşır ve daha hızlı bir şekilde uygulamayı yapmış olursunuz. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.